Selam millet, ben Samet ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben bayağıdır biriktiriyorum yıldız puanlarını ve sonunda 10.000 yıldız puanını yapacağım. Girelim bu sahasımıza ve açılmasını bekleyelim. Evet, dur sesini kısalım. Şöyle sesini kapatalım. Ve işte beklenen o an geldi. Dın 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 dın. 1000 tane olacak şimdi arkadaşlar. Yani çünkü bunları hesapladım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle 1000 tane oldu. Hepsini alalım ve 10.000 yıldız puanımız oldu. İlk defa yapıyorum onu. Galiba ben YouTube'da baktım da küçük kanallarda hiç böyle 10.000 yapanı görmedim. Yani video çekmeden yapanlar vardır ama video çekip de yapanları görmedim. Ya da vardır belki, bilmiyorum. Bu skin aslında çok güzel arkadaşlar. Bunu alsam mı? Gerek yok sanki ya. Gerek yok arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunların birini alabiliyorum. Elimi zor tutuyorum şu an dermişim. Şu an istesem bunları hepsini alabiliyorum ama almayacağım. Tam 10.000 yıldız puanım var arkadaşlar. Çok iyi ya. Bu arada şu an üşenmezsem ekrana bir tane video gelecek. Onda da Mortis 700 yapmıştım. 750 kasamadım. O videodan sonra da bir tane fotoğraf gelecek arkadaşlar. Şu an video izlemişsinizdir. Arkadaşlar fotoğrafta da tam 99 yap 790 700 749 yaptım. Bir kupayla 25 yapamadım, çıldırdım arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi zaten bu 10.000 yıldız puanıyla ne alacaksın diye düşünüyor olabilirsiniz. Crow alacağım arkadaşlar. Evet, şu anda geliyor. Geliyor ve ri ri ri. Aa, arkadaşlar ben Crow'u almak istiyordum aslında. Kutulardan ben Crow'u bekliyorum arkadaşlar. Crow çıktığı zaman Mecha Crow almayı düşünüyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten bir sürü kutum var. Yarınki videoyu bekleyin bu arada. Yarın çok güzel bir VS videosu gelecek. Böyle görmüş olduğunuz gibi bayağı biriktireceğim. 70'e kadar geleceğim. Hatta belki 68'e kadar gelirim. 70'i de canlı yayında yaparım. 2 tane görevi yaparım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle aşağı geleceğim. Crow istiyorum arkadaşlar. Crow'u böyle belki 500 kere yaparım. Ondan sonra bir de şuradan 500 kere 500 kere yaparım arkadaşlar. Şöyle tıklarım. Bu arada bunlar kaçta açılıyordu lan? 5000 kupada açılıyordu. Neyse arkadaşlar ben öyle yapıyordum. İsterseniz birkaç maç girelim. Birazcık daha bunlardan kasmış oluruz. Ve bu arada arkadaşlar çok mutluyum. 11 yıldız puanı yaptım şu anda. Benim kuzenlerim arasında ilk yapan benim. Selim de yapamadı. Zaten İbrahim de yapamadı kuzenlerim arasında. Onlar benden kupaları yüksek. Şu yapamadı mesela. Selim'i zaten çıkartmıştık. Hala barışalım falan diyor. Neyse onlara geçelim. İbrahim arkadaşlar yapamamıştı. Ultra Sarayköy 18.000 kupa. O da hiç yapamadı arkadaşlar. Çünkü her seferinde Mekut açıyordu. Hiç biriktirmiyordu. Bu aralar biriktirmeye başladı ama o da başladı yine zaten. Yine başladı o da. Az oldu. Ben de birkaç aydır yani çok az ben de biriktiriyorum.
Kutularımı da zaten 2 aydır biriktiriyorum kutularımı. 2,5 aydır falan. 1,5 aydır kutuları biriktiriyorum. Zaten anlarsınız arkadaşlar, 70-70 gün zaten. İki tane de 60, pardon. İlk yok. İkisi de 70 gün arkadaşlar, 70-70 140 yani. 70-70 140 kaç hafta ediyor? 2 ay 20 gün mü ediyor? 2 ay 20 gün ediyor arkadaşlar. Öyle bir şey diyor arkadaşlar. Yani tam hesaplama üşendim. Rastgele salladım. Yani onun gibi bir şey diyor arkadaşlar. O zaman da o kadar o kadardır. 2 ay 2 gündür beri. 2 ay, pardon lan, söylemeyi unuttum ya. 2 ay 2 2 ay söyleyemedim. 2 ay 20 gündür biriktiriyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Yani bayağıdır kutu açmıyorum dediğim gibi. O yüzden belki bir şey verebilir. Bir efsane istiyorum. Crow istiyorum arkadaşlar. Şu Crow'u bilerek öldüreyim de. Bana çıksın. Bana çıksın. Neyse, çıldırmayalım. Şöyle geçelim, şunu şuradan alalım. Ha, alma, yemedi onu. Yarın bu arada arkadaşlar VS videosu gelecek. O kurgu olmayacak. Normal sanki kurgu yapıyorsun diyeceksiniz. Hayır, yapmıyorum ama yani o bilerek kurgu olmayacak. Onu da bir arkadaşım değil, kuzenimle yapacağım. Farklı bir kuzenim. O da önceki videoyu izlediyseniz zaten anlamışsınızdır. VS videosu gelecek. Bakalım kim kazanacak. O 13.000 kupa ama arkadaşlar bilmiyorum yani. O da kazanabilir. O da iyi oynayabilir. Ama bence ben kazanacağımı düşünüyorum. Yani kupaya göre değil arkadaşlar. Ben kendim puanlardan düşünüyorum ya. Piyo. Baba taktik sever. Ben bunu alırım bu arada. Hop şöyle. Bunu da çakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ah, yani öleceğim zannettim. Görmüş olduğunuz gibi 10.000 yaptım. Bu arada 50.000 videosu da gelmesi istiyorsanız bu video tam bir tur like gelmesi gerekiyor. <laughs> Şaka yaptım. Videoya 100 like gelirse 50.000 yıldız puanı yaptım videosu yakında gelecek. Tabi olmayacağı için. Bu arada ben hesabı göstereyim. Şu arkadaş ile yapacağız. Sizce ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yenebilir mi yani? Bakıyoruz yani, çılgın yapabilmiş yani. Bir de benimkine bakın arkadaşlar yani. <laughs> Çılgın yedi yani. <laughs> Bir de isterseniz bir turla şurada Mortis'te girelim. 10.000 yıldız puan yaptım ya. Çok iyi arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız diye olacak soru olursa olursanız <laughs> neyse arkadaşlar. <laughs> Bu arada video kayıt programı uygulamasını değiştirdim arkadaşlar. Onlar videosuna gelmesi istiyorsanız bu videoya güzel bir like gelmesi gerekiyor. Like ve abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Like'ı boş verin. Abone olmanız gerekiyor bu videoya. Abone olursanız geliyor arkadaşlar. Abone olmazsanız gelmez. Arkadaşlar niye bayağıdır abone gelmiyor arkadaşlar? Normalde videoları hep internet paketimden yüklüyorum. Yoksa normal internette birazcık arkadaşlar uzun sürüyor.
Allah, kaçalım şöyle. Bas. Hadi be. Arkadaşlar, internet paketim yenilendiği zaman günde 3 video, belki 5 video bile gelebilir. Ama internet şeyim 6 GB olduğu için. Bu arada o hareket yapamadım ama. Neyse arkadaşlar. İnternet 6 GB olduğu için arkadaşlar sadece 6 video falan yükleyebiliyorum. Hadi diyelim 12 video yükleyelim, yarı yarı olsun. Yine çok az arkadaşlar. Ben videolarımı 100 videoyu tamamlamak istiyorum. 100'den sonrasını birazcık rahatlarım. Burada arkadaşlar niye şey yapamıyorum şöyle. Ya oynamayı unuttum arkadaşlar. Mortis'te oynamayı unuttum. Bu arada şey izlemişsinizdir zaten. Mortis'e 700 kupa yaptım videolarını. Savaş topunda yaptım arkadaşlar şeyde. 750'yi tam yapıyordum arkadaşlar, yapamadım. Şuradan şöyle kaçalım. Birazcık şöyle fake atalım. Şöyle tak. Hop şöyle aldı, tamam. İkisini de kolay aldım. Arkadaşlar, şu taretler beni çok zorluyor ya. Şu taretleri kıralım. Şu botçuk hala beni alabileceğimi mi düşünüyor ya? Ve sen hala beni alabileceğimi mi düşünüyorsun yani? Bu arada öldüm ben ama neyse, kazandık. Sıkıntı yok arkadaşlar. 10.000 yıldız puanı çok iyi arkadaşlar ya. Bu 10.000 yani bilmiyorum arkadaşlar, yapan varsa da bilmiyorum yorumlarda. Bu arada arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum artık. Mesela yan kanal açacağım bir tane, Intro Maker diye. Arkadaşlar, intro isteyenler bu videoya abone olup like atıp yorumlara ben intro istiyorum yazıp altına da intro ne yazmasını istediğiniz ismi yazarsanız arkadaşlar yan kanalımda orada paylaşacağım. Ama bu videoya abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarda dediğim gibi şeyinizi, isminizi, ne yazması gerektiğini isminizi söylerseniz arkadaşlar bir intro yapacağım size. Ve isterseniz bir de bitiş ekranı da yapabilirim. Ben kendime yapıyorum arkadaşlar. Yakında gelecek. Bu videoda değil, sonraki videoda gelecek. Intro Maker'ı ne zaman biri yorum atarsa o zaman kuracağım. Her videoda dediğim gibi söyleyeceğim bunu da. Söyleyeceğim yani intro yaptığımı. Bundan sonra intro satışlarındayız <laughs> arkadaşlar. Intro satışları. Dın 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 dın. Intro, intro, intro. Eğer isterseniz tabii introların nasıl yapıldığını da söylerim. Çok kolay arkadaşlar. Intro aşırı basit yapılıyor ama yapamayan arkadaşlarımız için ya da üşenen arkadaşlarımız için.
Tek tıkla. Birkaç tıkla <laughs> yapabilirsiniz. Tek tıkla değil ama. Abi onu alsaydım iyiydi ya. Bakın şimdi arkadaşlar, Baba Pro ya. Baba Pro ya. Baba Baba Pro ya. Bu arada hiç güzel tık şey gelmedi. Adam gelmedi. At bana at. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra şey videosu gelecek. En iyi oyun videosu gelecek. Orta, yani orta seviyede oyun videosu gelecek. Bu maçı hızlıca bitireyim. Şöyle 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 fake atarak. Ay Allah, yapmadım. Gel buraya. Duks kıs kıs. Duks kıs. Duks kıs. Arkadaşlar bu arada ona da büyük ihtimalle ilk Mortis yaparız. Bir tur. İki turda Piper yaparız. Ya da üç tur Mortis, üç tur Piper yaparız. Merak ediyorum arkadaşlar. Mortis de o kazanabilir ama Mortis değil lan. Mortis'te ben kazanırım ama Piper'da bilmiyorum. Onun Piper var mıydı? Mortis var mıydı? Onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Şöyle şöyle şöyle. Allah, burada adam varmış lan. Bu arada hiç kill alamadım ha. Söyleyeyim onu. Şöyle kaçalım buradan. At ona. Abi at onu bana. Atamadı. Şöyle yapalım. His name is Jumpsy. Ananı ya, yanlış yere attım. Uuu, nasıl kaçtım ama arkadaşlar, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Baba Pro ya. Baba arkadaşlar, Baba Pro nasıl kaçtı ama. Evet, şöyle üçünü de kazandık bu arada, çok iyi. Bu arada full nasıl yıldız puanı kastınız kolayca demek sormak istiyorsanız arkadaşlar, full power play oynayın. 5000, 6000, 7000'e kadar full power play oynayın arkadaşlar. Ondan sonra zaten 7000'den sonra karakterinizi kupa kasmaya çalışın. 3 tane 600 yapın. Geri kalan böyle 10-15 tanesini falan şey yaptığınız zaman 550 kupa yaptığınız zaman zaten bundan sonra rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Yani 500 550 kupa sizin, normalde herkesin sınırı 500 500 kupadır. Sizin 550 olacak arkadaşlar. Çoğu karakteriniz 550 olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Introları dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.